Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk Cemile? Düğme oyunu değil mi?
Düğmeye basma 4.
Evet, düğmeye basma 4 oynuyoruz arkadaşlar.
Burnum akıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, öldüm balkabağı canavarından. Arkadaşlar, oyunu bilmeyenler varsa adını yazacağım. Oynamak isteyenler varsa oynayabilir. Oha, ne kadar büyük bir tarla böyle.
Yorumlara yazacaksın değil mi oyunun adını?
Hayır.
Nereye?
Oyunun ismini zaten şey yazacağım.
Uzaya gel.
Neredesin?
Burada bunu, hayır.
Ama bu ne?
Ay, Oksijenimiz yok. Oksijen olmazsa ölüyoruz.
Aa, ben bir yere girdim.
Bas bas bastım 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 bastım, ben bastım. Basan ilk kişi ol. Ben buldum.
Burası değil mi? Burası değil mi?
Dikkatli olmalıyız.
No, niye dikkatli oluyorsun?
Başka bir yere gel. Aa, ortada.
Aa.
Ben bastım, ben bastım.
Paskalya yumurtalarını bul ve toplama.
Zeyn ablamın heykeli niye var? Niye Zeyn ablamın heykeli var?
Yok ki.
Oldu özellikle.
Ne? Ne Paskalya yumurtası ya?
Tavşan gibi zıplıyorum.
Hayır, yumurta ne?
Buldum. Aldım. Bir tane buldum.
Ya nasıl bir şey?
Normal bir yumurta, üzerine al yazıyor.
Yok, almayacağım artık.
Genellikle ağaçların arkalarında oluyor.
Ah ah, buldum buldum.
Aldı.
Ah. Bir.
Ben de birim. Arkadaşlar çok heyecanlı. <laughs> Ben daha bir tane buldum ya. Şansıma bak.
Ben de bir tane.
Cem'e seni gördüm galiba. Buralar bayağı karanlık. Abi hiç... Aha, buldum.
Ablam.
İki.
Senin olduğun yerlerde gezeceğim. Sen çok buluyorsun.
<laughs> Beni bulabilirsen tabii.
Şu an arkanda olduğum için.
Allah Allah. Aha burada. Oha. Burada varmış. Allah kahretmesin. Burada bir şey mi gördüm?
Hayır, ben alacağım. Ben alacağım. Hayır, ben alacağım.
Hayır, ben alacağım.
İkimiz. Hayır, ben aldım.
Ben aldım.
Hayır, ben aldım. Ben aldım.
Oğlum alamadım ki ben. Neyse 2-2.
<laughs>
Kanka ya, benim peşimde dolaşma. Bastım bastım ben bastım ben bastım ben bastım ben bastım ben bastım ben bastım.
Ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Hayır, ben bastım.
O heykeli var.
Evet, ben bastım.
O basmış.
Dur oğlum.
Şu basmış bak.
Aha. Dibe ulaşma. Bu ne be?
Uhu.
Ha, ben bunu oynadım ya. Kanka ben bunu 150 120. leveline kadar gelmiştim, hatırlıyor musun?
Değmeyeceğiz mi şeyleri?
Evet. Dropper.
Aa, çok zor.
Çok kolay. Bebek işi.
Aa!
Aa, öldüm.
Heh, bebek iş miymiş?
Abi yanlışlıkla.
Ve ulaştım.
Aa, nasıl ulaştın lan?
Bastım bastım bastım.
Oğlum ben hala buradayım.
<laughs> Senden iki tane var. Senden iki tane var abla. Aa, tamam ya.
Aa.
Tamam.
Bastım, ben bastım. Bu sefer ben bastım.
Aa, ben nereye gittim ya?
Aa, başka birisi basmış.
Zirveye ulaşacağız.
Ulaşmayacağım.
O zaman ölürsün.
Aa! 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 <laughs> Doğduğum gibi öldüm lan. Lan doğduğum gibi ölüyorum.
Ben hiç ölmedim.
Aa! <laughs> Ya ben doğduğum gibi ölüyorum.
Nasıl ya? Ulaştım. Sü.
Abla kayalıkların arkasında saklanıyorlar.
<laughs> Beni gördün mü?
Aa! Kazanamadım.
Bastım. Ben bastım. Ben bastım.
Bakayım kim basmış? Hayır, bu bastı.
Aa, kör oldum lan.
Aa, ben de.
Para buldum. Oğlum düğme ortada değil mi ya? Oğlum kör ol. Ana. En dibe kadar git.
Burada, burada.
Fener yap.
Bastım, bastım.
Oğlum ne oluyor? Bastım. Ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Ateş. Aa, ne ateşi lan?
Ne ateşi?
Ateş yok ki.
Aynen.
Ateş yok.
O sırada arkamdan izliyor. Aa kanka, farklı yerlerdeyiz. Farklı merdivenlerdeyiz.
Ateş yok ki. Sen kırmızısın, ben mavi.
Hii, birbirimizi mi öldüreceğiz?
Hayır ya, saçmalama.
Ne ateşi?
Kanka ateş yok ki.
Evin içinde evin.
Hayır, evler yanmıyor.
Aa, burası yanıyor. Söndür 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 söndür.
Bizde yanmıyor hiçbir şey.
Yine yanıyor. Söndür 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 söndür.
Yanmıyor. Kanka ne kadar şanslıyım oğlum.
Oha, bir sürü yanıyor sizde de.
Hayır. Yanmıyor.
Bak şöyle. <coughs> Biz kazandık.
Ben bastım, ben bastım. Bak ben bastım. Ben bastım oğlum, çık. Gerizekalı şey. Ben bastım. Son e git. Anam. Ödüm koptu. <laughs> O bunlar nasıl? Abi şaka. Ah! Öldüm. Öldüm. Abi ya göremedim onu. Ha, şimdi gördüm.
Aa!
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Tamam.
Lan ölmüyorum, ateşin içinde süzülüyor. Kanka ben buradayım. Heh. Buradan mı gideceğiz? Aa!
Kanka bana yardım et.
Ya paşa.
Ve bak öyle. <laughs> Evet.
Hoppa kazandım. Sona gittim. E ben sona geldim, ne oldu?
Ben de. Kazan.
Bastım bastım bastım. Kazanan ben. Bankayı soyacağız.
Ben de. Aha. Çok kolay.
Aa!
Niye hırsızlık yapıyorsun? Gerçek hala abla. Ablam hırsızlık yapıyor.
Bankayı soyma. Ana. Ana. Ölüyordum. Öldüm. Ölmedim ölmedim Allah korusun.
Aa!
Ne oldu Cemre?
Abla hapishanenin neresindeyiz?
Öl. Cemre küçücük canım kaldı.
Hapishanenin.
Benim bu kadar. Aynı lan canlarımız.
<laughs> Ölmek istemiyorum.
Ah! Ah! Gitmek üzereyim sona.
Hadi.
Nereye geleceğiz ki burada?
Kaçış.
Kazananlar Öykü Ceylin ve Aslı Cemre. Nasıl ya? Ben de geldim burada. Burayı mı soyacaktık? E ne var kanka?
İçeride çanta var. Aldın kaç şimdi.
Ha.
Ulan ben üzerinde duracağım. Çık lan. Çık pislik karı.
Hay pislik karı. Ben üzerinde duracağım lan.
<laughs>
Ben bastım. Ya.
Hayır, bir tane adam bastı.
Bunlar da ustayımdır.
Ben mi?
Dermişim. İnersem döver.
Abi. Nasıl?
Zirveye ulaştım.
Değmedim bile.
Zirveye ulaştım ben. Oho, zirveye ulaştım. Zirveye ulaştım.
Bir
Şimdi
zirveye ulaştım.
o bastım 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 bastım. Oy.
Ay ben direktman öldüm. Kanka nasıl ben direktman öldüm?
Bende de bir kere o oldu. Ay çok zor bu.
Kanka ben direktman oldum doğar doğmaz. Kanka ben doğar doğmaz öldüm. Nasıl?
Burada kaldık. Hayır, orası gitsin ilk. <laughs> Kazandım. Bak ben basmışım. Ne oldu? Ne Ne oldu?
Ben abi ya ben niye doğar doğmaz ölüyorum ya?
Aa, ben de öldüm. Ben doğar doğmaz öldüm.
95.
Aa, çok güzel.
Alo.
Aha buldum. Arkadaşlar buldum.
Telefon çekmiyor kanka
Tamam.
Ya çok istiyordum o bölümü izlemek.
buralarda.
Aa,
Oynamak.
Heh. Allah'ım ya.
Ha duyuyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben de kazandım.
Duyuyorum.
Bana 84 geldi.
Galatasaray ve
Evet arkadaşlar.
Ne video mu açık diyor?
Ha.
10 dakikalık bir video olmuş. Bence bu kadar
Çok yaşa.
Abi video mu çekiyorsunuz?
yeter.
Neredeyiz lan?
Bundan sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Yunus. Ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Sizi çok seviyorum. Onu asla unutmayın.
Ekmeklik araba ekmek.
Ben hiç sizi sevmiyorum.
Arkadaşlar ben de sevmiyorum.
Boş verin onu, takmayın kafanıza arkadaşlar.
Şimdi al ilanı 600 bin liraya
Ben oynatıyorum.
İki telefon bir peldik.
hemen satarsın.
Gaza basmadan ağladılar.
Sol.
Ne?
Bal.
Money.
Beni niye takip ediyorsunuz?
Nasıl 8 bin satarsın?
<laughs> Mor kafayla ben seni takip ediyorum.
Geldiniz.
He.
Mor.
Money.
<laughs>
Ne oldu, beni bulamadın mı?
Yo buldum.
Tamam yani al piyasaya
Bastım. Ben bastım, ben bastım, ben bastım.
Bastım bastım ben bastım ben bastım.
Ben bastım.
Ben.
Ne oldu?
Ya!
kafadan 50 bin lira karlı 2000'likten fazla
Ne oldu le?
Basacaktım.
Ya işte neden sen benim kolumu çekiyorsun, küstüm.
yani Yunus. Ben baktım çok baktım o arabanın piyasasına. Adamlar 540 bin liraya al 7 parça boyalısını yazmış ya.
That's money.
Hatasını o paraya alıyoruz oğlum.
Açık bana money.
Yok olsun
Ya!
Ben burada bekleyeceğim.
Gelirim sıkıntı yok.
Ya yapma.
Niye ne yapıyorsun?
Oo top.
Sen kaçta alacaksın ben onu söyleyeyim.
Hadi ne oldu? Allah'ım ne oldu?
Oy. Ben de üstündeyim. Ah, ben bastım.
Ben bastım.
Tamam ben
Ben bastım.
Ben bastım.
buçukta alırım.
Bak bak ben bastım bak.
Kımız.
Ay ben bastım.
Ah! Anam.
Kaçı kaçı.
Anam. Ne oldu? Ne oldu?
Tamam.
Ne oldu?
Oh.
Ne oldu?
Ne?
Ezik ezik doğduğu gibi öldü. Ezik. Lan nasıl?
Ne what?
O sırada ben. Hayır. Lan düğmenin üstüne geliyor inadına.
Abi şaka gibi.
Lan öldü o da.
Havadan.
Ben bastım, ben bastım, ben bastım. Dağın tepesine ulaş.
Herkes.
Ya hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya.
Ben çok seviyorum. Hayır şaka şaka. Ya harbiden çok kötü bu. Şu yanlardan git.
Ben bunu Babi oyununda görmüştüm.
Babi oyunda
Babi oyunu.
Üst üste çıkarak bunu halledebiliriz.
her şey yolunda.
Barbie oyunda her şey yolunda. Da, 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 da. Aa, ama değmedim ki ya.
Ne?
Ama bu oyun çok saçma ya. Ben değmedim.
Cemre niye çıkıyorsun? Bak böyle dibe doğru gidebilirdin.
Ama ben değmedim.
Cemre çıktı.
Öldü sayıyor.
Oğlum bunlar kim lan?
Göre değil.
Ana arkadaşlar. Cemre çıktı valla. Aa, dondum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Ay.